Hocam, iş kazalarını hep bireysel hata diye duyuyoruz ama sizce bu bir halk sağlığı sorunu olabilir mi?
Bence bu yanlış bilgi zaten. Bunu kim söylüyorsa yanlış söylüyor açıkçası. Tüm iş kazalarının %95'inin engellenebilir olduğu ve %95'inin kontrol edilmemekten kaynaklandığını söylemek mümkün. Örneğin bir işçi baret takmıyor, yukarıdan bir şey düştü, kafası yaralandı diye söyleyelim. Burada kabahat işçide mi acaba? Hayır. Aslında orada işçiyi denetlemesi gereken ustabaşında. O ustabaşını denetlemesi gereken vardiya amirinde. O vardiya amirinin denetlemesi gereken mühendiste ve tabii iş güvenliği uzmanında ve hatta bu konuya gereken önemi vermeyen işverende diye düşünmek mümkün. Bu nedenle aslında olağanüstü durumlar hariç, yani işçi binanın içinde deprem oldu, sel geldi, su bastı ki bunlar da engellenebilir. İşçiye yüklemek çok ucuz ve kolaycı bir yaklaşım aslında. Elbette işçi de kurala uymayabilir. Ama kurala uymayan işçi için haklı fesih söz konusu olur. Uyarırsanız, kayıtlı alırsanız İş Güvenliği Kurulu'nda baretini takmazsa, yükseklikte emniyet kemerini takmazsa işten dahi çıkartabilirsiniz. Buna hiç katılmıyorum. Eğer iş kazası söz konusuysa kabahat aslında denetimin eksikliğindendir diye söylemek isterim.